Bölümde Halil, Zeynep'e evlenme teklifi yapmak için muazzam bir sürpriz hazırlamaktadır. Bu sürpriz, Zeynep'in yanı sıra izleyicilerin de kalplerini ısıtacak ve duygulandıracak niteliktedir. Zeynep'in duygularını açıkça ifade edememesine rağmen, Halil Zeynep'in de kendisine karşı büyük bir aşk beslediğini fark eder. Bu farkındalık, Halil'i cesaretlendirir ve evlilik teklifini daha da özel ve unutulmaz hale getirmek için elinden geleni yapar. Alper, ne yaparsa yapsın, Songül'le işbirliği yapmış olsa bile Zeynep ve Halil'in aşkını engelleyemez. Alper ve Songül'ün oyunları, Halil ve Zeynep'in birbirlerine olan bağlarını daha da güçlendirir ve izleyiciler, aşkın her zorluğun üstesinden gelebileceğine bir kez daha şahit olurlar. Zeynep, Halil'in aşkını açıkça itiraf etmesinin ardından ona sevgisini ifade etmek için özenle hazırladığı elma hediyesini sunar. Bu jest, çiftin birbirlerine olan sevgisinin ne kadar gerçek ve derin olduğunu gözler önüne serer. Bu hediye, sadece bir elma olmanın ötesinde, aynı zamanda onların aşkının sembolü haline gelir.